Herkese merhaba. BobCAM for SolidWorks V11 yenilikleri videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere gelişmiş arayüzdeki yenilikleri anlatmaya devam ediyor olacağım. Bu videoda iki tane yenilik bulunuyor. Bunlardan birincisi yüzey yolları sekmesinin altındaki başlangıç noktası. Özellikle büyük havuz parçalarında takımınızın belli spesifik bir noktaya yakın bir şekilde başlamasını istiyorsanız başlangıç noktasını aktifleştirip istediğiniz noktayı buradan seçebilirsiniz. Şuradan pozisyon dedim. İstediğim noktayı seçtim. Ve bu seçim sayesinde takım yolunuz bu seçtiğiniz noktaya en yakın olacak şekilde başlangıç konumunu değiştirdi. İkinci yeniliğimiz ise adaptif kaba işlemede bulunuyor. Öncelikle yeniliği göstermeden önce takım yolunun nasıl çalıştığını sizlere göstermek istiyorum. Bunun için de bir simülasyon açtım. Simülasyonu yürütüyorum. Adaptif işleme bildiğiniz gibi yüksek kesme derinlikleri ve düşük yana kaymalarla takımınızın kaba işlemlerini yaptığınız takım yollarından oluşuyor. Biraz daha hızlandırdım. Takım yolunuz bu şekilde oluştu ve parçanızın kaba işlemesi yapıldı. Bu işlemede olası şöyle bir sıkıntı var. Bunu da daha iyi anlatmak için şöyle bir videom var. Videomuzu izleyelim. Bu şekilde takımınızı dışarıdan içeri doğru işlerken oluşturduğunuz bu sütunun kırılması sonucu takımınız zarar görebilir. Bu sakıncalı durumdan kurtulmak için de yapabileceğiniz bir şey var artık V11 ile. Tek yapmanız gereken kütük sütunlarını kaldır komutu. Bunun için gelişmiş ayarlara geldim. Kaba işlemenin içindeki gelişmiş sekmesinin altında kütük kaldırma şartı diye bir seçeneğim var. Bu seçenek ile eskiden böyle görünen takım yolunuz artık bu şekilde gözükecek. Takım yollarımı tekrardan hesaplatıyorum ve simülasyondaki değişikliği gözlemliyorum. Yürütüyorum. Takım yolunuz aynı şekilde başladı. Yüksek kesme derinliğiyle, düşük yana kaymayla takımınız parçanın kabasını işliyor. Burada gördüğünüz öncekinden farklı olarak şöyle yavaşlattım. Takımınız burada kalan sütunun kırılıp takımınıza zarar vermemesi için çapının iki katı kadar genişliğe geldiğinde yukarı kalktı ve helis şeklinde buradaki sütunu frezelemiş oldu. Bu sayede bu parça kırılmadı ve takımınıza zarar vermedi. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.